Deniz, ben sen anlat istiyorum. Habertürk editörü Deniz Gez. Ee, biz hazırladık arkadaşlar da.
Bir harita hazırladık burada.
Bir anlatır mısın? Şimdi bu Türkiye haritasında ya bak şu sağ tarafa baktım.
Bu Türkiye'nin pahalılık haritası. Özetle, evet.
Mardin, Batman, Şırnak, Siirt en ucuz bölge.
En ucuz bölge.
Evet, İstanbul'a baktığımızda da.
İstanbul'a baktığımız zaman da İstanbul en pahalı bölge. Türkiye ortalaması üzerinde yüzde yüz on iki virgül altı endeks değerine sahip. Bu değer şöyle bir şey. Yüzden aşağıya doğru indiği zaman bu o bölgede fiyatların biraz daha ucuz olduğunu gösteriyor bize. Ama yüzden yukarıya doğru çıkmaya başladığı zaman pahalılık da artıyor.
Evet.
Biz İstanbul'un zaten pahalı bir şehir olduğunu içinde yaşayanlar veya İstanbul'a gelenler çok net biliyorlar.
Ya biz hissediyoruz Deniz, değil mi?
Ama biraz daha rakamsal olarak bunun kanıtlanmış olan hali.
İliklerimize kadar hissediyoruz. Evet.
Hı hı. Şimdi renkli haritamız var. Bu haritalarda da sarı bölgeler aslında endekste normal Türkiye ortalaması da olan yerler. Ama baktığımız zaman kırmızı bölgeler de var. Onların başında İstanbul geliyor. Hmm. Aynı zamanda İzmir. Biraz da baktığımız zaman böyle biraz kıyı bölgeleri biraz daha pahalı.
Bir dakika, bu kırmızı en pahalı olan yerler mi?
Çünkü turuncu renkli. Evet.
Harita ona göre renklendirilmiş değil mi?
Ona göre renklendirildi.
Ee, yani o da böyle bayağı geniş de bir bölge, baksana.
Yeşil ve e, koyu yeşil olanlar da en ucuz bölgeler olarak e, görüyoruz haritada.
Evet.
Dediğim gibi kıyı bölgeler biraz daha pahalı durumda. Alt kalemlerine de bakacağız birazdan.
Bakalım.
İstanbul ne, neden pahalı?
Neden parametreleri?
Özellikle hangi ürünlerde, mesela konut İstanbul'da inanılmaz pahalı TÜİK verilerine göre.
Bakalım mı? Getirsin mi arkadaşlar?
Bir sonraki L E D'e geldiğimiz zaman mesela harcama gruplarına göre pahalılık liderleri olarak hesapladık.
Bir sonraki. Hı hı.
Konuta bakalım önce. En düşük bölge Ağrı, Kars, Iğdır, Ardahan. yüzde yetmiş üç virgül sekiz endeks değerine sahip. Hmm. İstanbul'a baktığımız zaman da yüzde kırk yedi virgül üç endeks değerine sahip.
Ya en yüksek bölge.
Baktığımız zaman aslında mesela Ardahan, Ağrı, Kars, Iğdır'dan İstanbul yüzde elli daha pahalı hmm. durumda şu anda. Mesela
Yani sen şimdi bir ev almak istiyorsan ya da kira, kira değil mi?
evet,
Kira da öyle. Ev fiyatları da öyle değil mi?
kira konusunda da aynı.
Yani işte İstanbul'da yaşamın maliyeti mesela barınma en temel problem ya, hep bunu konuşuyoruz.
Kirayı baz alalım istersen. on bin T L'ye şu anda kira bulamayız ama on bin T L üzerinden hesaplayalım.
Kirayı alalım Deniz.
on bin T L kirası olan bir ev İstanbul'da on beş bin T L. Buraya geldiğimiz zaman da Ağrı, Kars, Iğdır'da yedi buçuk bin T L'ye denk.
Daha yani tabii yüzde elli daha pahalı.
yüzde elli daha pahalı oluyor İstanbul'da. Evet.
Evet.
Şimdi bir diğer kalem eğitim. Her bölgede çocuklarımız okula gidiyor ve onların masraflarını karşılamakla yükümlüyüz.
Evet tabii.
İstanbul yüzde yüz otuz sekiz virgül sekiz endeks değerine sahip. Yine aynı bölge Ağrı, Kars, Iğdır, Ardahan'da yüzde elli sekiz virgül altı.
elli sekiz altı.
Orada eğitim biraz daha ucuz olarak görülüyor. Burada şöyle de bir şey var. O bölgedeki okullar genelde devlet okulları olduğu için eğitim kalemindeki masraflar biraz daha düşük. Ama kıyı bölgelerine gittiğimiz zaman biraz daha fazla özel okullara giden öğrenciler oluyor.
Ona göre mi kategorilendiriliyor? Kıyı bölgelerde, bölgelerde. Evet.
Onların masraflarını da hesaba kattığımız zaman o yüzden biraz e, pahalı oluyor.
TÜİK öyle bir hesaplama mı yapmış?
Öyle bir hesaplama üzerinden yapıyor.
Yani devlet ve özel okullar açısından bakıldığında da anladığım kadarıyla.
Evet.
Sağlık peki?
Sağlığa baktığımız zaman Mardin, Batman, Şırnak, Siirt bölgesi en ucuz bölge, yüzde yetmiş üç virgül altı endeks değerine sahip. İstanbul yine zirvede, burada da yüzde otuz altı virgül sekiz endeks değerine sahip. Lokanta ve oteller burada Ağrı, Kars, Iğdır, Ardahan bölgesi yüzde seksen sekiz. İzmir burada biraz daha ön plana çıkıyor, İstanbul'un önüne geçiyor. yüzde yüz on üç virgül sekize geliyor. Gıda ve alkolsüz içecekler Mardin, Batman, Şırnak, Siirt bölgesinde daha pahalı. Burada da Balıkesir ve Çanakkale ön plana çıkıyor. yüzde sekiz endeks değerine sahip.
<laughs> Endeks değerine sahip.
Evet.
Ya mesela şöyle, şimdi biz gazeteciyiz, işte bizler böyle e, bu meselelerle ilgili e, bir dolu soru düşünürüz tabii.
Düşünüyoruz.
Çünkü tabii yani biz kendimizi bildik bileli düşünüyoruz aslında.
Evet, kafa yoruyoruz. Evet.
E, düşünmek önemli bir şey çünkü. Önemli bir eylem dahası. E, şimdi bir, bir dolu soru sorarız kafamızda kendimizce. Eleştiririz de, eleştiri de beraberinde gelişimi getirir. Ya bu emekli maaşları ve özellikle asgari ücret meselesi konuşulduğunda hep bazı uzmanlar şey diyordu ya, bölgelere göre, bölgesel değil mi?
Bölgesel, evet. Aslında bu biraz daha onun altyapısını oluşturabilecek bir şey. Çünkü Türkiye e, ülke içerisinde yaşanan bütün her şeyin istatistiğini tutuyor. Ola ki e, önümüzdeki dönemlerde asgari ücret için de geçerli, bazı zamanlarda asgari ücretin bölgesel olarak da değerlendirilmesi gerektiği özellikle ifade ediliyor. Mesela fiyatlara baktık, e, en yüksek bölgeye baktık, İstanbul asgari ücretle bir diğer bölgedeki asgari ücretin satın alım gücü aynı değil.
Evet.
Böyle bir durum olduğu zaman tabii ki bu değerlere bakacaklar.
Evet, evet. Durum o.
Bu değerler üzerinden bir hesaplama yapacaklar belki de ve ona göre hareket edilecek.
Evet. Deniz çok göç aldı. Yani e, bu tersine göçü beraberinde getirir mi bu pahalılık? Yavaş yavaş oluyor ama e, çünkü bir yük var ve o yük hafiflemek durumunda.
Evet.
Yani e, ne olur acaba orada istatistik ne diyor? Sen böyle bu mevzularla ilgili çalışırken o gözüne denk geldi mi?
Şu şekilde yine baktığımız zaman özellikle bu bölgelerde hani İstanbul pahalılığıyla şikayet ediyoruz.
Çarptı mı?
Evet, bu pahalılıktan kurtulmak amacıyla bu bölgelere geçebiliriz. Ama o zaman da şöyle bir şey karşımıza çıkıyor. İş gücü ve istihdam bölgesi.
Nasıl olacak? Tabii.
Nasıl olacak? Çünkü İstanbul'da özellikle sanayi bölgeleri İstanbul ve çevresinde olduğu için orada biraz daha zor gibi duruyor şu an için. Ama tabii ki bu sanayi bölgelerinin Türkiye geneline yayılmasıyla birlikte, orada olan iş gücünün artmasıyla birlikte tersine göçü de Uzun zamanda etkileyecek bir durum söz konusu olabilir.
Getiriyor ya. Bak ben Şırnak'taydım bir süre önce. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'yla biliyorsun Numan Kurtulmuş'la bir röportaj yapmıştık.
Evet.
Çok hareketlenmiş. Yani bu terör, tabii yani terörün bertaraf olması falan da e, bunların hepsi de çok e, etkili.
Eskiye göre çok daha ileride şu anda. Hı hı.
Tabii onu tabii.
Zaten yatırımlarında yavaş yavaş o bölgelere doğru kaymaya başladığını görüyoruz bu süreçte.
Evet, yani çok ciddi bir pahalılaşma var İstanbul'da.
Evet.
Ya Hülya bak şurası eksik gedik kaldı dediğim bir yer var mı? E, bu şekildeydi.
Anlatacaklarımız bu şekildeydi genel itibariyle.
Tamam.
Haritamızı da gördük zaten.
Gördük.
Türkiye geneline yansımasını da gördük.
Bu önemli. TÜİK. Evet.
Bu şekilde.
TÜİK ne diyor bize, nasıl bir mesaj veriyor TÜİK bilmiyorum. <laughs> Yani bütün genel olarak bakıldığında ama her şey ortada tabii. En pahalı bölgeymiş. yüz on iki nokta altı endeks değeriyle Türkiye'nin İstanbul, işte Mardin.
Özetle şunu söyleyebiliriz.
Tabii.
İstanbul diğer taraflardan yüzde on iki virgül altı daha daha pahalı.
Of diyorum.
Evet.
Deniz çok teşekkürler. Sağ ol.
Ben teşekkür